Merhaba Nilüfer ve dünyanın geri kalanı. Hıp hızlı bir giriş yapıyorum çünkü vaktimiz dar. Buradan çıkıp çocuğu alacağım, oradan hanımı alacağım, oradan eve gideceğim falan filan. Hıdrellez. Hıdrellez'le başlıyoruz günümüze. Bu pazar Hıdrellez'i Görükle mahallemizde hep beraber coşkuyla Motorel Meşeler Parkı'nda kutladık. Nasıldı Hıdrellez Cenk?
Güzeldi.
X 2 eksi x 4'e getiriyorum şu anda.
Kalabalıktı. Beklenenden kalabalıktı. Ben biraz insan gibi konuşmaktan yanayım şahsen.
Tamam, eyvallah. İnsan poz şeyime geçiyorum.
Ben size geçen gün başıma gelen şeyi anlatayım mı?
Anlat.
Bir kırsalda bir yere gittik. Bursa'da değil bu yer ama yerini söylemeyeceğim.
Periferde mi?
Hayır.
Kırsalda.
<laughs> Evet. Bursa'da değil ama. Köy mantısı yazıyor, tamam mı? Köy mantısı denediğimiz falan. Aa dedim, köy mantısı bir deneyelim. Ne köy mantısı ne güzeldi falan. Böyle tatil yerinde daha çok. Safiye deniz kıyısı olan bir yerde. Köy mantısında ne olmaz diye beklersiniz. Yani şu olmaz her türlü dersiniz değil mi mesela? Şu olur, şu olur ama şu olmaz dersiniz. Ne olmaz sizce?
Karides mesela.
Enginar.
Ketçap. Da ketçap vardı.
Ketçap mı?
Ketçap değildir o ya.
Ketçap da bayağı. Yani o ketçapın o suniliği, o markete satılan ismi bilinmeyen en ucuz marka <laughs> olan ketçapın kokusu vardır ya, bilirsiniz.
Domates sosudur.
Ya ketçapın biraz sıvı, daha da böyle şeffaf şeylere göre, beyaz haline göre öyle bir ketçap vardı üstüne. Sıkmış ablam. Köy mantısı da önümüze verdi ya bunu.
Bazı salçalar özellikle yani fabrikasyon salçalar çok şekerli oluyor. Belki öyle bir şeydir.
Ketçaptı.
Bence de ya biraz şekerli bir şeydir. Ketçap değildir oğlum. <laughs> Ketçap. Adam çok emin.
Ketçaptı ve spor şenlikleri devam ediyor yani. Tüm hızıyla.
Spor şenlikleri devam ediyor her şeye rağmen.
Her şeye rağmen.
<laughs> Her şey tamam.
Evet, Hıdrellez hakkında size bir bilgi vereyim ben peki. Emre'nin anısı güzel değilmiş.
Evet ya, bir de şey çok alakası oldu. Sen oradaydın, ben oradaydım. Kalabalıktı.
Çok kalabalıktı ya. Ben bir de çocuğu hanımı da getirdim.
Ben de.
Aralarda yürüyemediler falan.
Benim de. Benim de bana <laughs> özendim.
İnanılmaz bir pilav kuyruğu vardı ya.
En iyi mantının nerede olduğunu biliyor musunuz mu?
Ben yemedim.
Kayseri'nin.
Ya sen niye bu kadar mantı? <laughs> Kayseri.
Bodrum'da yedim ben, Türkbükü'nde.
Annem çok güzel yapıyor benim mantıyı ya.
Benim anneannem çok güzel yapıyordu rahmetli.
Ben ama daha aramıyorum. Hıdrellez'in bahar bayramı olduğunu biliyoruz değil mi?
Tamam. Tabii ki.
E tabi.
Tüm tarım toplumları belki hani daha eskilerden beri biz insanlık olarak bahara geçişin, yani doğa ölüyor, her şey kuruyor, donuyor, bilmem ne oluyor. Ondan sonra tekrar bir filiz, bir çimen, bir çiçek açıyor ve şey başlıyor. Bunu işte batıda Paskalya.
Bu efektiydi.
Türk dünyasında çok güzel oldu. Türk dünyasında Nevruz, yani İran'da mesela inanılmaz kutlanıyor. Hıdrellez daha Balkanımsı bölgelerde. Mesela Ederlezi var ya o.
Evet.
Şimdi o Ederlezi Hıdrellezi aslında.
Oradan geliyor aynen.
Tabii oradan geliyor. Spor şenlikleri son hızla devam ediyor.
Güzel devam ediyor.
Hakikaten ya. Ben ama senin hızına yetişemiyorum. Sen son hızla devam <laughs> ediyorsun.
<laughs>
Zaten bu paylaşımlarda filan bahar şenliğiyle ilgili hep Ederlezi müziğini kullanıyorlar. Oradan da buna.
Evet, geçen sene ben de tepki almıştım ama kullanmıştım.
Burada bir bağlantı var galiba.
Niye tepki almışlar?
Hıdrellez şeyinde yani çok Hıdrellez Ederlez'i remix kullanmıştım. Çok hüzünlü demişlerdi şeye.
Ha, şarkı <laughs> remix'in hüzünlü olması da.
Bu sene Füsun Onal kullandık. Oh olsun.
O <laughs> güzel etkileşim vardı ama sevildi.
Çok ya yani siz tabii etkinliğin çok önemi var da neticede ben hani orada bir emeğim olduğu için kendimi çok mutlu hissettim. Çok motive ediyor böyle şeyler ya.
Duygu, egom şey oldu biraz tıklandı diyor.
Tabii 5000 beğeni aldı abi ya. Yani spor şenliklerimiz de biraz beğeni alsa.
<laughs> Buradan
Bu programı nereden baksan 100 kişi izliyor. 100 beğeni 100 beğenidir arkadaşlar. <laughs> Beğeni verin.
Evet, fide dağıtımı.
başladı ama bitiyor.
Çarşamba başladı. Bugün bitiyor. 3 gün boyunca kaç bin tane dağıttık?
250 bin diye biliyorum. Çok emin olmamakla birlikte.
250 bin. İyi bir rakam.
Çok büyük rakam ya.
Evet.
Çeşitlerimiz nelerdir?
5 çeşit domates varmış. Pardon, 5 çeşit biber, 2 çeşit domates, 2 çeşit patlıcan.
Barış Manço.
Evet, paylaşım bu müzikle olur değil mi?
Ha, evet, domates, biber,
Yıllardır. <laughs>
Hı hı.
patlıcan.
Hatta şey yapalım mı? Tomato, piper, natsu, natsu.
Japoncasını.
Japoncası.
Bu Fide bizden konuşmuştuk. Hani dedik ya sosyal medyada da mesajlarda görüyoruz, insanlar atıyorlar. Ha, zamanında bize verdiniz bakın balkonumuza biberi çıkarttık. Yiyoruz, domatesi çıkarttık, yiyoruz falan diye. Güzel bir şey balkon tarımı, biz beceremiyoruz tabii. Yani ailece yani.
Yo, biz çıktı Roka. Bizim ofisteki.
Ya roka basit. Domates, biber biraz şey.
Roka basit mi dedin sen? Bak, rokacılara karşını arıyorsun şu anda.
Hayır, yetiştirmesi basit ya.
Evet.
Ne o, hiçbir şey yok, çiçeği yok, bir şey yok.
Ben anlamam.
Yaprak.
Zaten tohumdan çıktı o rokalar.
Hı hı, yaprak bitki.
Fideden beri.
Yaprak bitki her türlü kolay. Diğer aynen meyveli, ürünlü.
Meyveli zor değil mi?
Ya aslında o da zor değil de balkonda çok mantıklı değil. Çünkü bir tane domates ekiyorsun. O sana sene boyunca 10 tane domates veriyor. Ulan 10 domates için kapladığın yere değmiyor.
Şimdi burada bizim dağıttığımız fidelerin bir tabii önemli bir noktası var. Her yerde fide satılıyor ve uygun fiyatlı. Çok pahalı bir şey değil fide de. Bizdeki ata tohumunla üretilen fide.
Evet.
O yüzden aslında insanlar bu kuyrukların oluşma sebebi biraz ata tohumundan.
Ya aslında biraz bilinçli olunsa, hani biraz araştırsalar falan her sene kuyruğunun giderek azalması gerekiyor. Çünkü bu tohumdan kendin tohumunu da alabilirsin.
Yani.
Yani bu sene ektiği domatesin bir en güzelini ayırıp onu kurutsa, içindeki domates tohumlarını, çekirdeklerini ayırsa ertesi sene onları ekip kendi domatesini kendi üretmeye başlayabilir.
Ya aklıma şu anda bir şey geldi. Aslında bilmiyorum, belki ilgili büro yapıyordur. Kristal büromuz değil mi bu arada?
Hı hı.
Bu alanlar üzerinden basit bir anket yapsak verimleriniz ne durumdadır? Ya iletişim bilgilerini alıyoruz, almıyoruz galiba da alsak böyle bir ufak ne durumda alıyorsunuz mu? Ne yaptınız? Yani şu çıkan tohumları da değerlendiriyor musunuz gibi bir şey yapsak bence belki işe yarayabilir, bir Ar-Ge işi biraz ama
Bence de ama ben kimsenin değerlendireceğini de sanmıyorum açıkçası. Zaten azıcık çıkıyor ya dediğim gibi. 5 tane çıkıyor.
gelenler şunu bile söylüyor yani.
Bir tanesini ayırmak istemiyor kimse.
Evet, bir de az veriyorsunuz diyor. Yani olay zaten bir tarla kurmayacaksın abi sen. Ufak bir <laughs> yere koyacaksın.
Balkonda saksı.
Alacak tadımlık bir şey oluyor o büyüteceksin.
Ve devam ettireceksin. Yani çıkartıp çekirdeklerini kurutup.
Evet.
Benim
Para.
Ya en büyük eleştirilerden biri o.
kaynanam gibi.
Çok az veriyorsunuz. <laughs> Ne satıyoruz abi? <laughs> Az vermiyoruz.
Az da değil yani.
Yeterli sayıda bir şey.
Bağda bir bağda 5 tane fide oluyor zaten.
Hı hı.
3 bağ versen 15 fide.
3 çeşit alıyorsun.
15 ayrı saksılık balkon.
Ya Nilüfer'de balkonları en fazla balkon Nilüfer'de kaç metrekaredir? <laughs> Hesaplarsak çok güzel.
Arayalım Müteahhitler Derneği Başkanı'nı.
<laughs> Ya
Hemen bağlanıyor. Şu anda bağlanıyor.
Söylesin bize.
Hemen bağlayalım.
bahçesinde falan da çok eken oluyor. Onlara az geliyordur tabii ama onların da zaten işte tam olarak onlar atıyorum bu sene balkonunda ekecekler. Sonra bir domatesten 200 tane tohum alacaklar. Ertesi sene bahçelerine ekecekler. Bu iş böyle.
Size iki ilginç bilgi vereyim mi? Bir tanesini hemen hemen herkes biliyor. Bir tanesini çok az kişi biliyor.
Bir tanesi söyleyeyim mi bildiğini?
Söyle.
Enginar.
Yok, değil.
Coğrafi işaretli olduğu için onu söyleyeceğim zaten.
Yok, yani domatesin çok yeni bir bitki olduğunu, Amerika'dan geldiğini.
Ha, evet.
Hadi bu konu bir kapansın ya.
Ha.
Domates artık konuş tatlıymış İngiltere'de filan.
Tamam, çok daha ilginç.
Çok biliniyor bunlar.
Osmanlı padişahının hiçbir domatesi yememiş.
Evet. Biliyor bunlar. Baklava da saraydan çıkma filan.
Hiçbiri olur mu canım?
Bunlar herkes biliyor artık ya. Bunları artık salın ya.
Tamam. İki daha böyle şok edecek bilgi. Ben 11 senedir Nilüfer Belediyesi'nde çalışıyorum. Uçurtma şenliğine hiçbir şekilde bir kere dahi katılmadım. Ne görevlendirildim şu oldu.
O senin cahilliğin.
Hı hı.
O senin cahilliğin.
Ben evet.
Zambaktepe'de çok güzel bir tepe. Gölyazı'da yapılıyor bu arada.
Ya çok güzel ama yani buraya hani
Çok keyifli.
Ben daha Nilüfer Belediyesi'ne Evet, ben Nilüfer Belediyesi'nde çalışmıyorken bile kaç kere gitmiştim.
insanlar üniversitedeyken, öğrenciyken falan gidiyorlardı.
Ben de bu hafta sonu ilk defa Hıdrellez'e gittim.
Galiba ben de.
Ben de 11 senedir Nilüfer Belediyesi'nde çalışıyorum. Hıdrellez'e ilk defa gittiğimi fark ettim bu hafta sonu gittiğimde.
Ben Suzan kardeşi Kibariye'yi izlediğimi hatırlıyorum.
Evet.
<laughs> O şenlikte. Çok alakasız insan. Hatta Kolektif İstanbul'da izlediğimi hatırlıyorum. Yani o yüzden gittim konserlerden dolayı. Zaten aslında bizim Gökler'de yaptığımız biraz daha butik mahallenin yaptığı. Biz belediye olarak yıllardır orayı ufak ufak desteklerle sahiplenmişiz.
Evet.
Zaten sahiplenmemişiz. Ortak olmuşuz mahallenin etkinliğine.
Evet. Biraz da fazla büyümüş galiba. Çok aşırı kalabalık oluyor.
Sosyal medyanın da etkisi var galiba.
Evet.
Evet ya, iki tane.
Çünkü normalde o...
Ya çünkü tam böyle pazar günü insan ne yapacağım diye bakarken bizim paylaştığımız harika iki fotoğrafla herkes böyle kesin böyle şey yani televizyonun karşısında kahvaltıdan sonra uzanmış böyle sosyal medyada gezerken hanım ya biz bugün ne yapıyoruz diye <laughs> birbirlerine döndüler ve
Evet, o tam bir de tam bir Instagram köşelik fotoğraf var burada.
evet, gidelim de bir Instagram profilimiz şenlensin.
<laughs> O fotoğraf çok kafa karıştırdı yani.
Çoluk çocuk bir hava alsın.
Ama bu hafta sonu Enginar Festivali'mize bekleriz. Hasanağa futbol sahasında. Burası bayağı geniş, konforlu. Hatta ufak bir piknik de yapabileceğiniz alandan olan göle de yakın.
Evet, rahat rahat.
Gölümüze de yakın güzel bir etkinlik.
Hı hı. Yemek yarışması olacak. Çeşitli etkinlikler.
4'te başlıyor.
En sonunda da bir konser.
Roman orkestrasıyla başlıyor.
Evet, İpek Yıldız.
Her zaman gibi halk dansları gösterimiz. O işte cicili bicili giyinmiş roman kıyafetiyle kızlar çiçek dağıtarak kendi aralarında konuşarak ortama çıkıyor. Bayılıyorum ben o gösteriye.
Evet, o bayağı onlar tiyatral bir hava katıyorlar ya.
Çok seviyorum ya. Ve hani videolarda da böyle baş köşeye alıyorlar.
Çok iyi ya. Çok iyiler.
Bülent Şef orada.
Yani diyor ki o videomda yine başkası olacağınız.
<laughs> Ya ne yapacağız bıkana kadar insanları bir yorum yazana kadar.
Evet, Şef Bülent.
Olacak. Yemek yarışması olacak tabii. Şef Bülent de orada olduğuna göre. En iyi enginarlı yemek.
Bu
Bana hiç tattırmıyorlar ya. Beni jüriye ne zaman alırlar?
galiba hiç almazlar gibi.
Bence de, bilmiyorum ama.
Böyle bir kariyer planının olmasın.
Ya Enginar Festivali'nde jüri olma senin için çok uzak.
Ama aslında o kadar da uzak değil ya. Böyle ben her sene görüyordum bir iki kişi. Aa sen niye oradasın falan dediğim. Bir günde belki Hamit'i orada görürüz ve aa sen neden oradasın deriz.
Peki ya buradan bir yetkililere çağrıda bulunmak ister misin?
Ki ben hani yemek yapıyorum. Yetkililer izliyorsa derim ya bir gün beni alın. Bakın ben çok yemek yaparım. Kafa yorarak yemek yaparım. Damak tadımın da iyi olduğunu düşünüyorum.
Ama şimdi yarışmada şöyle bir şey var.
Geç.
Şimdi yarışmada böyle önüne yemek geldiğinde tadına bakıyorlar ve bırakıyorlar.
Espri yapacak. Evet.
<laughs> Sen beğendiğini bitirirsin, beğenmediğine hiçbir şey yapmazsın. O yüzden rengini vermeyen jüri olma ihtimalin çok düşük.
Ya ben çok nezaketimden dolayı her şeyi beğendim derim. Çünkü misafirler, oradaki insanlar yapmışlar falan.
Ama dersin, demeye dersin ama kimilerini bitirirsin, kimilerine bir çatal alır bırakırsın.
Kimilerine bitirmem. Ekmek sıyırabilirim böyle
<laughs> Evet, senin tanıdığım kadarıyla kimilerine tabağa yalarsın.
tabakta.
Hatta yanındaki jüriye sorarsın şunu yiyecek misiniz falan diye.
Bundan seninkini... <laughs>
O yüzden çok belli edersin.
Ya Emre ile ikimizi jüri yapsın da ben Emre'nin artıklarını falan da yerim.
Bence o açıdan.
Hayatımın bir kısmı böyle gergedanların ağzının içindeki artık yemekleri yiyen kuş gibi geçiyor Emre ile. <laughs> Emre çok az yemek yiyor. Ben de biraz fazla yiyorum. Emre böyle yemeğini bırak. Ama son zamanlarda sen yemeğini bırakmıyorsun ya fazla.
Yok yok, bayağı yiyorum bu ara ben de, evet.
Evet Emre bu ara yiyor.
Maşallahın var.
İpek Yıldız Konseri Bitiriyoruz Festivali. Pazar günü bekleriz herkese Enginar'a. Cumartesi de Gölyazı Zambaktepe'ye bekleriz. Uçurtma şenliğimize, yani uçurmak zorunda değilsiniz. Keyif almaya da görmeye de gelebilirsiniz.
Bak şimdi etkileşim arttıracağım. Arkadaşlar servisler de var. Servis saatlerini Instagram'daki ve diğer sosyal medya platformlarımızdaki caption kısmından, yani açıklama kısmından görebilirsiniz. Buradan söylemiyorum.
Evet, buraya da aşağıya da yapıştırdık.
Hamza
Yapıştırmayalım ya, oradan baksınlar da etkileşim olsun.
yorum girer.
<laughs> Hamza girsin.
Şurada 3 kişiyiz. Aramızdan birisi bisikletçi.
Kim acaba?
Ama bırakmak zorunda kalmak ihtimalim varmış ya bugünkü dizimdeki çıt ağrısı.
Evet ya, tabanca gibi atıyor senin dizini ya.
Evet, menisküs gibi.
Zımbı makine tak tak yapıyor yürürken.
O neden o?
Yürürken değil, yokuş çıkarken, merdiven çıkarken.
Yokuş çıkarken.
Evet, merdiven önemli kısmı.
Ama sadece sol. Yani <laughs> bu bir şey ifade ediyor mu bilmiyorum ama.
Ama zaten bir tanesinde olur o. Bir tanesinde olur. İkisinde de olmaz o.
Salıncak bozulmuştur belki.
Menisküs yırtığı ya o diye biliyorum ben. Klasik.
İşte bilmiyorum.
Oradaki sıvının azalması mı ne? O yüzden vuruyor kemikler birbirine ve
3. O sıvıyı böyle basamıyorlar mı şırıngayla?
o kadar basit bir şeyler değil.
Ya arabalarda şey yapıyorlar yani bu salıncak ya da tabla dediğimiz ya da rot dediğimiz şey yerinden çıkarken tak tak ses yapabiliyor.
Yani bir dönem yaparlar ama ya çok burada bilimsel bir şey konuşma bak. <laughs> Kemik şöyle ya. Şurada iki tane kemik var. Arada sıvı olması lazım işte, sıvı yağlar falan. Onlar azalıyor falan herhalde. Bir şeyler oluşuyor. Etler birbirine geliyor. O yüzden ağrı yaşıyor şu arkadaş.
Ameliyatla bunu çözüyorlar.
Ameliyat da olması gerekmeyebilir. Daha da basit fizyoterapi tarzı şeylerle ya da ilaçla
Bakalım işte 3 Haziran'a şeyim var.
acil şifalar diliyoruz.
Doktor randevum, orada öğreneceğiz. Size de söylerim.
Dizi bayır çıkarken tak tak diye atmayın insanlar.
Ben çok sallamış olabilirim ya bu arada. Bilime çok uzak aynı şeyler söylemiş olabilirim. Benim dediğimi çok ciddiye almayın.
Yok, ben zaten doktordan randevu aldım. Burası hiçbir şey ifade etmedi benim için.
<laughs> Sağlıklı insanlar için bisiklet akademisi var Nilüfer Kent Konseyi'nin. O da senelerdir yapılıyor değil mi?
Nilüfer Kent Konseyi onu senelerdir, çok uzun senelerdir değil ya.
Ama
Evet ama
Galiba
senelerdir.
bir...
3 senelerdir.
hatta aramızda o akademide hoca olmuş biri de var. Kim acaba?
Evet ben <laughs> oradan 5 kişiye falan öğrettim.
Kim acaba?
Hamit tabii ki.
Çok
O göbeğiyle <laughs> karşımızda.
çok uzun soluklu hocalık yapmadım ama 4-5 kişi öğretmişliğim vardır benim de.
Arzu Tan'ı öğrettin diye biliyorum.
Arzu'yu öğretmeye çalıştım ama Arzu benden kaçtı.
Öğrenemedim.
Ben o şeyde seansta başka birini öğrettim. Ama ben Arzu'ya öğretilenden daha hızlı öğrettim oradakine. Öyle bir şey yaşandı.
Bu arada ben çok bisiklet sürdüm ya. Ben 90 kilometrem var. 1000 kilometre bir şey.
<laughs> 90 kiloyum diye başlayacak sandım ben.
90 kilometre 1000 tırmanış. 90'ın 1000'i tırmanış. 1000 metresi.
Tour de France.
Maşallah bu bayağı...
Yok, Turdu, Mudanya ve Nilüfer köyleri.
Tour de Burgaz. Yine Gazi. Haftaya 10-16 Mayıs tarihlerinde de Engeller Haftası. O kapsamda etkinliklerimiz var. Bunlarla ilgili sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Dolu dolu bir hafta boyunca.
Peki bu hafta sonu ne?
Bu hafta sonu değildir o. Bu hafta sonu mu?
Bu hafta sonu bir şey var.
Ha, Anneler Günü.
Anneler Günü, evet.
Ha evet.
Doğru. Anneler cennette falan neydi? Toprak.
Cennet annelerin ayağının altındadır.
Toprak yok muydu? Ayağının altı ben toprak attım herhalde. Muhtemelen toprağın orada falan <laughs> bağlamışımdır.
Yani ayağın altı toprak ya, oradan aklına gelmiştir.
Ground.
Ya bu sözle Anneler Günü'nü de anabiliriz. Anmak <laughs> mıdır?
Evet, tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Anneler Günü'nü anıyoruz.
Benim için çok zorlaşmaya başladı bu süreç. Mayıs ayı benim için...
Peki bugün Cenk bir konuda bana bir bilgi verdi. Ne kadar gerçek bilmiyorum ama Anneler Günü'yle ilgili benim için bir gelişme oldu dedi. Artık yakında Cenk Baba olacak inşallah. O yüzden anne kavramı benim için değişti. Artık anneme hediye almayıp eşime hediye almaya başlıyorum dedi. Bu konuda da Nilüfer anne. <laughs> Dinliyorsun ya da izliyorsun. Müdahale et.
O ama geçici bir şeymiş. Yani Hamit, şimdi ben burada Hamit'e top atacağım. Şöyle diyorlar. İnsanlar anne baba olduğunda kendi anne babasının değerini daha çok anlıyormuş. Oha ne kadar zormuş ya çocuk yetiştirmek falan diye düşünüyormuş. O yüzden belki bu geçici bir şeydir benimki.
Yok. Yok ya, hiç öyle bir şey yok.
Peki sen şimdi Anneler Günü'nü kutlamayacak mısın?
Hayır kutlayacağım canım. <laughs> Niye kutlamayayım?
Hediye almayacağım diyor.
Hediye de alırım belki ama şimdi çok zor durumda bıraktınız.
<laughs>
Bir de bunu annem de izliyor, kayınvalidem de izliyor. Şimdi çok şey oldu.
Ya sen bunu söyledin. Biz de bu şeffaf belediyecilik bu değil midir?
<laughs>
Aynen, kesinlikle.
Değildir.
Hayır, budur budur. Şeffaf belediyecilik tam da budur.
<laughs>
Tam da budur yani.
Bugün kuyumcuya gittik biz. Dünyanın parasını karısına şey aldı.
<laughs> Evet, Nilüfer anne ve Irgın annesi adı neydi?
Meliha.
Melia.
Hı.
Yani Melia teyze ve Nilüfer anne.
Meliha teyze.
Ellerinizden öperiz.
Öperiz, evet.
Şu adam Irgın hediye adı size almadı.
Ben size yine küçük bir hediye veririm yani. Size birer bileklik falan
Bizden gelecek.
<laughs>
vereyim ben.
Gerçekleştireceğiz.
Ya benim...
Bu arada Bisiklet Akademisi'nden öyle hızlı geçtik ki Hiç nasıl başvurulacak, ne olacak, ne bitiyor hiçbir şey
Nilüfer Kent Konseyi.
Abi etkileşim Nilüfer Kent Konseyi'nin Instagram hesabına girilecek.
konuşmadan üzerine geçtik.
Bizde de var bu arada.
Bizde de var, ortakladık onu.
Tamam oradan başvuru için vesaire.
Telefon numarası yazıyor. 452 32 0. Arayın. Kayıt olabilirsiniz. Bisikletinizle birlikte gelin diyormuşum. Yok <laughs> öyle bir şey yoktu.
Ya ona bakın işte detaylarına.
Bisiklet var. Bu arada motor ehliyetinde öyle bir durum varmış biliyor musunuz? Motorunuzla gelmenizi ne istiyorlarmış gibi bir şey duymuştum. Doğru mu? Motor ehliyeti olan var mı aramızda? Vardır illa.
Benim var.
Cenk'in var.
Cenk'in vardır. Aramızda bir
Ama kaç yıl
Benim var.
şey varsa o da Cenk'in.
önce?
O doğru mu?
Çok eski abi.
Motoruyla geliyormuş insanlar.
Yani kendi motorunla gelebiliyorsun ama orada bazen de ceza yiyorsun eğer kendi motoruna gidersen.
Değil mi?
Yani şöyle, ehliyeti olan birinin arkasında kendi motoruna gidiyorsun.
<laughs> Yani ehliyetsiz.
Orada trafiğe kapalı alandaki kurs alanında kendi motorunu kullanıyorsun. Sonra tekrar ehliyeti olan birinin arkasında gidiyorsun. Eğer illa kendi motoruna girmek istiyorsan. Çünkü o bir tercih mesela. Ben kendi motoruma çok iyi alıştım. Şimdi oradaki motora bineceğim ya panik yaparsam falan diye düşünenler için böyle bir opsiyon var.
Yani çok basit bir suç yok mu ya orada? İtiraf. İtiraf gibi suç.
Güzel bilgi bak, Cenk güzel bilgi verdi.
Yani
Kapalı alanda araba gibi işte, arabada başkasının arabasını sürüyorsun neticede, arkadaşın olmuyor.
peki kapalı alanda araba kullandığında suç olmuyor mu?
Hayır, ehliyet sınavından bahsediyoruz.
Yok sınavdan değil.
Sınavdan bahsediyoruz ya.
Yok motorla geliyor ya adam.
Ama işte birisinin arkasında geliyor.
Başkası sürüyor.
Ha öyle yapıyor böyle.
Ehliyeti olan... Yani inanmadı hiç
Ya
Hülle yapıyorlar.
ama.
<laughs>
yerler mi ya? Ben orada polis hocam var ya.
<laughs> Yok.
Gel gel.
Ben onu çok duydum. Yazıyorlar öyle ceza. Ben sürücü kursundayken de uyarmışlar.
Yazıyorlar. Normal ya.
Hani kendi motoruna mı gireceksin demişlerdi bana.
İşte bu be. Türk polisimiz budur ya. Yazacak abi.
Evet dedim, kendi motorumla gireceğim.
O zaman ceza al buyur.
Ama dedi ki başka birinin arkasında gel yoksa ceza yersin orada dediler. Hakikaten gelen bir kişi de yazdılar.
Doğru olan da bu.
Bence kendi motorun dediğin an bile suç bence. Nasıl senin kendi motorun ya derim.
Ya o kadar değil.
Oğlum niye aldım, kullanmıyorum işte.
<laughs>
Evde yatıyor.
Adam soruyor, cahil bilmiyor.
He.
Evet ya onun bir şey demem. Arabada da aynı durum var.
Bu arada ben Mayıs ayındaki benim hüznüme dikkat çekecektim ama geçtiniz.
Mayıs sıkıntısı.
Benim Mayıs sıkıntısı, bravo.
MBC yani.
Aynen, Nuri Bilge Ceylan'a da selamlar olsun.
Lan biraz sinema konuşalım ya. Bu da ne cahiller vardı ya. Sinema konuşamadık falan. Hamit iyi ki geldin.
Ya işte ne güzel. Allah razı olsun kardeşim.
<laughs>
Benim Mayıs sıkıntım şu. Evlilik yıl dönümü Mayıs'ta. Hanımın doğum günü Mayıs'ta.
Anneler günü.
Anneler günü Mayıs'ta. Ve Elçin de anne oldu. Ona da hediye almam gerekiyor. Bir tane airfryer aldık.
İşte.
Aldık. Gerçekten aldık.
Aldık hep beraber airfryer aldık.
<laughs>
Biz genelde her şeyi birlikte arıyoruz zaten. Hanımlarımıza ve arkadaşlarımıza <laughs> bir şey yapacaksak birlikte yapıyoruz.
Elçin de bana karşılığında marka söylemeyeyim. Yanmaz yapışmaz çok güzel çelik tavalar var.
Yanmaz yapışmaz.
Tabii tabii.
10 numara bir... <laughs>
Çelik tava. Çelik tava alacak. Böylece ne olacak? Hani ben böyle anti feminist bir hareket gibi görünüyor ya eve hediye almam.
Aha, orada.
Elçin de bana eve hediye alacak.
O zaman özel günler sizin için mutfak alışveriş, araç gereçlerini alma günü müdür?
Anlaştık. Değişiyor. Ben istersen bana saat de alabilirsin dedim şey yerine, tava yerine. Olmaz dedi, sen eve alacağım ben sana mı alacağım dedi.
Çok güzel tespit.
Çok doğru. Tam işte feminizm budur.
Anneler günü içinde Tahtakale'ye gitmem gerekiyor. Ama nasıl gideceğim bilmiyorum.
Buradan tüm Tahtakale esnafına <laughs> selamlar ediyorum.
Cumartesi saat <laughs> 11'de uçurtma var.
Ne kadar sürüyor acaba uçurtma ya? Ben hiç gitmedim.
Uçma tüm gün sürüyor galiba ya.
Akşam üstüne kadar sürüyor ama tabii sen hani ben görüntümü aldım alacağım bu kadar dediğin anda.
Akşam evet. Hiç hava da güzelken falan. Bu arada cumartesi hava durumu biraz kapalı gibiydi ama inşallah kötü olmaz.
Evet. Umarım.
Götüreyim mi çoluğu çocuğu?
Götür.
Uçurtmaların altına birer anahtar bağlamaz mıyız ya?
Bağlarız.
Çocuğunu götür ama çok rüzgarlı tepe. Anladım işte. O yüzden sağlam sıkı giydir çocuğu.
Giydiririz. Zaten sıkılırsa aşağı inerler ya. Şey olursa, üşürse.
Zaten mevsim geçişleri hastalık falan popüler bu ara.
Ya psikolojik olarak da sıkıntı biliyor musun mevsim geçişi?
Gözü Çocuk
Yani bir gün
Psikolojik hastalarda da.
için mi?
sabah soğuk, akşam soğuk. He, psikoloji hastalığı.
Aha. Benim mesela coşuyorum ben.
Allah Allah. Hava durumuna göre mi? Havanın güzel olması, açık olması, kapalı olması mı?
Ya mevsim geçişi hem benim bünyem zayıflıyor hem psikolojim zayıflıyor.
Üzüldük.
O zaman elveda hadi.
Hüzünlü bir sessizlik. Evet.
Uç uç uçurtma.
Başka da bir şey yoksa diyorum. Herkese iyi hafta sonları o zaman.
O zaman hafta sonu etkinliklerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir de yorum yazsınlar. Hafta sonu uçurtma festivalinde Reels'te hangi şarkıyı kullanalım? Uç uç uçurtma aklımdan geçiyor.
Hamza yorumlarını bekliyoruz.
Küçük bir martı Janet.
Ha, Martı, Jonathan.
Bulutlar.
<laughs> O da olur.
O da olabilir.
Tamam, bu yorumlarda bekliyoruz.
The Jin. Tamam.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.